Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi uzun, çok uzun bir zamandan sonra kitap yorumu çekiyorum. Ama bu sefer kitaplığımın arkasında değil, her zaman bu aralar kullandığım arka planda çekiyorum. Her zamanki demeyeyim de. Kitaplığımın arkasına çekmek istemedim çünkü iki sebebim var. Birincisi kitaplığım çok kötü durumda şu anda. İkincisi sandalye getirmek istemedim. Ay, geliyorum. Beni tanıyanlar bilirler ki her videomda bir giyirme maratonu oluyor. Giyirme seansı oluyor. <laughs> Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Alacakaranlık kitap yorumu. <clears throat> Tamam. Alacakaranlık kitap yorumunu çekeceğim. Alacakaranlık'ı ben bayağıdır okuyordum. Bayağıdır okuyordum derken okumaya çoktan başlamıştım. Biliyorsunuz ki ben uzun zamandır kitap okuyamıyordum. Gerçekten bayağıdır kitap okuyamıyordum. Böyle hiç içimden gelmiyordu. Belki size de oluyordur. Sonra dedim ki bir okuyayım biraz daha Alacakaranlık dedim. Böyle 8. bölümde falandım. Sonra baktım okumaya başladım. Birkaç gündür okuyorum ve bitti. Bitti. Ve ben de kitap yorumunu çekeceğim dedim. Ve şu an doğru kitaplığıma bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. 2 saat kitap aradım. Yeşilin Kızı en iyi okumaya çalıştım. Okuyamadım. Onu zaten şu an çok algılayamıyorum o kitabı. Bugün bir de gözlük aldım. Bu videoyu şu an ne zaman atarım bilmiyorum. Çünkü bugün bir video daha çektim. Vlog gibi bir şey çektim. Orada gözlük aldığımdan bahsediyordum. Burada da gözlük aldığımdan bahsediyorum. Hangi videoyu ilk önce atarım bilmiyorum gerçekten. O biraz saçma olacak ama siz bu videoyu önce izlerseniz yani evet. <laughs> Siz bu videoyu önce izlerseniz anlarsınız. Neyse. Şu an Hale serisinin ikinci kitabına başladım. İnşallah devam ederim yani. Bilmiyorum. Kitap okuma hevesim geri geldi mi? Hiçbir fikrim yok. Çünkü Alacakaranlık okurken biraz şey oldum. Okuyasım geliyordu. Şu an ikinci kitabını istiyorum ama bir yandan istemiyorum. Çünkü ikinci kitapta Edward gidecek. Bunu biliyorum çünkü filmde de izlemiştim. Burada tek kaş olma yolunda ilerliyorum. <laughs> İkinci kitapta Edward'ın gideceğini bildiğim için çok fazla gitmek istemiyorum o kitabı almaya. Ya da almaya şu an gidemem. Sahaftan almam lazım. Almam lazım derken bunu oradan aldım. Şimdi gidersem onun yanına sıfır eklersem saçma olur. Ya da ekleyebilirim sıfırını ama yani gerek yok. Sahafta daha uygun. Ve yani güzel bir kitap. <sighs> Gözlüğüm de havaya kalktı. Neyse. Öncelikle size Alacakaranlık'tan biraz bahsetmek istiyorum. Bilmeyenler için. Tabii nasıl bilmiyorsunuz da bilmiyorum ama neyse. Alacakaranlık. Çok bağırdım pardon. Alacakaranlık'tan ne anlayabilirsiniz? Karanlık, kasvet gibi bir şeyler anlayabilirsiniz. Zaten burada da filmdeki karakterler. Edward'ım, Bella'm, Alice'im. Alice'im çok seviyorum Alice. Emmett, Rosalie ve Jasper. İnşallah doğru okumuşumdur ismini, doğru söylemişimdir.
ALACAKARANLIK bir vampir hikayesi. Aslında vampir hikayesi demeyeyim. Vampirlerle ilgili. Vampir ailemiz var ama bunlar tabii ki de gerçek aile değiller. Ve bunlar ay nasıl anlatacağımı bilmiyorum bir saniye. Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Önce size bir karakterleri tanıtayım. Bu video spoiler içerir bu arada. Spoiler. Kitap hakkında ipuçları vereceğim. Bir şeyler söyleyeceğim. O yüzden kitabı okuma istiyorsanız çıkabilirsiniz videodan şu an. Çünkü bu dakikadan sonra spoiler vere vere gideceğim. Öncelikle Stephenie, aynen doğru söylüyorum. New York Times bestseller'mış bu kitap. New York Times bestseller 1'miş. Stephenie Meyer, Epsilon yayınlarından çıkmış bir kitap. Burada böyle bir elma var. Aslında elmanın kitapta zaten anlamını göreceksiniz ama başka bir şekilde olabilir miydi? Ama zaten birinci kitabın kapağı bu şekilde ve bence anlamlı olmuş bir yandan da. Öncelikle arkasını okumak istiyorum. 3 şeyden kesinlikle emindim. Birincisi, Edward kesinlikle bir vampirdi. İkincisi, onun ne kadar güçlü olduğunu bilmediğim bu vampir yanı benim kanıma susamıştı. Üçüncüsü, ona koşulsuz ve geri dönülemez biçimde aşıktım. Tutkulu ve tüyler ürpertici, alacakaranlık, acıtan bir aşk hikayesi. New York Times editörlerinin seçimi, 10 yılın en iyi kitabı falan filan filan. Fistan. <sighs> Bunun filmi de çıktı bilmiyorsanız, filmi zaten var. Ama kitaptan film oldu. Öncelikle konusunu anlatmak istiyorum. Bir vampir ailemiz var dediğim gibi. Bu vampir ailesinde Carlisle evin babası gibi bir şey. Yani şöyle anlatayım. Aile derken insanlara kendilerine bir aile gibi gösteriyorlar. Tabii ki de gerçek çocuklar olmadıklarını biliyor insanlar onların. Ama bir aile gibi gösteriyorlar kendilerine. İşte Carlisle var. Baba gibi rolünde. Esme var. Yani Esme ya da bilmiyorum. Esme diye yazıyor. Ben Ezme diye okuyorum. Ezme fıstık ezmesi. Ya tamam. Kitap yorumu yapıyorum şu anda. Sus Samet. Esme var. Evin annesi rolünde. Ve kardeşler var. İki tane kardeşin soyadı aynıydı ama şu an hangileri hatırlamıyorum. Rosalie var. Neredeydi ben? Ha. Carlisle, Esme, Rosalie var. Kızları rolünde sarı saçlı şu karakter. Ben niye böyle gösteriyorum ki? Buradan göstereyim. Ama burada Carlisle yok. Carlisle, Esme dedik. Jasper. Bu Jasper. Bunların ayrı ayrı güçleri de var. Rosalie ama şu an güçlerine bahsetmiyorum. Edward, Bella. Bella insan, Bella vampir değil. Emmett ve Alice. Alice ile Jasper, Rosalie ile Emmett, Bella ile ay, Bella deyip de Edward'ı göstermem. Bella ile Edward çiftler. Anladınız mı? Alice Jasper, Emmett Rosalie, Bella Edward. Emmett, ay, okay, tamam. Evet. Şimdi bunlar bir vampir ailesiler. Ailesiler. Aile. Her ne bu?
Bunlar Forks'ta yaşıyorlar. Forks böyle yılın çoğu zamanı böyle havalar yağmurlu falan bir yer. Çünkü vampirlerin güneşe çıkmaması lazım. Güneşte yanarlar diye değil. Bu kitapta öyle bir şey yok. Sadece güneşe çıktıkları zaman vücutları böyle parlıyor, böyle kristal gibi. İnsanlar anlamasın diye böyle yerlerde yaşıyorlar. Ve Forks'ta yaşıyorlar. Bella da Phoenix'te yaşıyor. Phoenix'te annesi ve yeni kocası, yani Bella'nın üvey babası taşınıyorlar, gitmek zorunda kalıyorlar. Çünkü Phil var, Bella'nın annesinin kocası. Phil beyzbola gidiyordu galiba. Onun sürekli seyahat etmesi gerekiyordu. Ve annesi de onun yanında kalmak istedi ve Bella da o yüzden Forks'a gitti. Ve bu şekilde başlıyor. Okulda birbirlerini görüyorlar. Edward 1901 yılında doğmuş herhalde. 18 yaşına doğru mu? 17-18 yaşına doğru vampir olmuş. Yani 100 yaşında falan filan. Edward Bella'yı görünce şey oluyor. Canı çok istiyor, kan istiyor. Bella'yı istiyor, böyle kanını içmek istiyor. Onun kokusu onu böyle deli ediyor falan. Öyle bir tanışıyorlar, tamam mı? Sonrasında Edward işte Bella'dan uzak duruyor falan. Sonrasında Bella ile araları bir şey oluyor, böyle haşır neşir oluyorlar. Ve öyle bir sevgililik dönemleri oluyor. Bu kitaptaki olay şu. Bunlar sevgili oluyorlar. Ondan sonrasında işte Bella Edward'ın ailesiyle tanışıyor. Vampir ailesiyle tanışıyor. Sonrasında bu vampir aileyle beyzbol şeyine gidiyorlar. Ben kısaca anlatıyorum şu an kitaptaki şeyleri. Başka olaylar da oluyor. Bir sürü olaylar oluyor. Onları anlatmayacağım. Sonrasında işte bunlar beyzbola gidiyorlar falan. Sonrasında başka bir vampir grup, üçlü bir vampir grup, böyle yapmam. Başka bir vampir grup, üç kişiler. Bunların beyzbol oynadığını duyuyor. Bak kısaca anlatıyorum size. Çünkü olayın ana olayları bu yani. Konunun, kitabın ana olayları bu. Tabii ki bir sürü başka şeyler oluyor. Şu anda bizim tek tek anlatamam burada. Kitap hakkındaki yorumlarımı da bahsedeceğim. Sadece o konuyu anlatmaya çalışıyorum kısaca. Neyse, bu üç grup geliyor. Victoria, James ve Laurent. Bir saniye. Geldim. Geldim. Kusura bakmayın. Victoria ile James sevgililer. Laurent de onlardan biri falan. Bella insan olduğu için Edward onu saklamaya çalışıyor. Çünkü James anlarsa. James de takipçi. Takipçi ne? Bir avcı gibi bir şey yani. James bir kişiye taktı mı onu avlaması gerekiyor. Onu öldürmesi lazım. Öyle bir manyak bir herif. Ve işte Bella'nın kokusunu ona göndermemeye çalışıyor falan derken tam böyle işler şey oluyordu. İşte geliyorlar falan, tam gidecekler. Yok. Neyse, tam olayın sonuna geliyorlar ve bir rüzgar esiyor. Bella'nın saçı havaya uçuşuyor ve Bella'nın kokusu fıt James'e gidiyor. Ve James kokuyu alınca deliye dönüyor. Sonrasında işte Edward, Alice falan filan bütün aile Bella'yı korumaya çalışıyor. Bella'yı götürüyorlar falan filan. Böyle başlıyor. Böyle bir olay. Kitabın ana konusu aslında bu bence. İşte Bella'nın tanışması falan filan Edward'la öyle.
Ay ne kadar anlatabildim gerçekten bilmiyorum yani. Kitap yorumları çekiyorum ama yani ne kadar anlıyorsunuz gerçekten bilmiyorum. Her neyse, böyle bir olay oluyor ve işte başlarından geçenleri görüyoruz. Yani bu kitapta neyi görüyoruz? İşte Bella ve Edward tanışıyorlar. Bella'nın Edward'ın ailesiyle tanışması. Bu arada kitaptaki karakterlerin bazılarının hayatlarında neler olduğunu da öğreniyorsunuz. Bu arada filmle kitap arasında gerçekten farklılıklar var. Nasıl farklılıklar var şöyle anlatayım. Filmi izleyenleriniz için söylüyorum ve kitabı okuyanlarınız için ya da kitabı okumayanlar için de söyleyebilirim. Geliyorum bir saniye. Ay ben böyle bir konuşacağım zaman böyle tıkanıyorum. Mesela filmi izleyenler için ve kitabı okumayanlar için şöyle anlatabilirim. Filmin başında Jacob'la tanışıyordu Bella. Bella ile Jacob filmin başında arabayı getirdiklerine tanışıyorlardı ama kitapta öyle değil. Kitapta nerede tanışıyorlar? Filmi çok iyi bilenler için şöyle söyleyeyim, La Push sahilinde tanışıyorlar kitapta. La Push sahili hani şey sahnesi var ya hani. İşte bunlar sahile gidiyorlardı. Jacob işte bu Cullen'larla ilgili olayı anlatıyordu falan. Bu arada Edward ve ailesinin soy ismi Cullen. İşte o olayı anlattığı sahne aslında Jacob'la tanışma sahnesi kitapta. Filmde öyle gösterilmese de filmde ilk başlarda tanışsalardı, arabayı getirdiklerine tanışsalardı, kitapta öyle değil. Kitapta La Push sahilinde tanışıyor Jacob'la ve bu kitapta Jacob'ın sahnesi çok az. Jacob'ın sahnesi 5 elin parmağını geçmiyor herhalde bu kitapta. Ama filmde Jacob'a çok değer veriliyor. Belki ilerleyen kitaplarda daha çok Jacob'dan bahsedilir ama bu kitapta Jacob çok önemsiz yan bir karakter. Yani filmini izlemeyen biri için Jacob bir karakter kitapta. Ama filmde biz böyle görmüyoruz. Filmde Jacob da işin içinde biraz. Ama sonraki kitaplarda işin rengi değişecektir. Öyle umuyorum. Ama mesela bakın filmde Jacob'la Edward arasında ilk filmden bir böyle bir elektrik yok yani. Böyle birbirlerine düşman gibiler. Ama kitapta öyle bir şey yok. Yani Jacob kitapta biraz samimi gibi. Bana öyle geldi. Dediğim gibi kitap ve film arasındaki gerçekten bazen bazı sahnelerde çok farklılıklar var. Filmde o şekilde... Niye böyle yaptım? Filmde o şekilde olmayıp da kitapta farklı olan şeyler var. Kitapta farklı, filmde farklı olaylar oluyor. Yani Alacakaranlık. Bu konu hakkında çok bir şey söylemek istemiyorum çünkü Alacakaranlık yani. Mükemmel yani. Öyle güzel bir hikayesi var. Sarıyor. Ama mesela bir yerde ve filmde de ben o şekilde oldum. Hem kitapta hem de filmde bir sahnede, aynı sahnede gerizekalı mısın? Neyin tribindesin? Olayına girdim. Gerçekten girdim. Burada ben konuşurken gıdım aşağı yukarı <laughs> oluyor. Yani şu sahneyi bilenler var mı filmi izleyip? Hani Bella ile Edward bir dağa çıkıyorlardı. Jacob diyorum. Jacob ne alaka?
Edward hani kendi vücudunu gösteriyordu güneş altında falan. Sonrasında yok, o zaman mıydı? O zaman değildi galiba. Pardon, özür dilerim. Ya bir sahne vardı. Edward böyle gereksiz bir tribe girip işte sanki benden kaçabilir misin gibi deyip de ağacı böyle deviriyordu, atıyordu ya. O sahne. Hatırladınız mı bilmiyorum. Ne kafasını yaşıyorsun? Aptal mısın sen? Aptal mısın? Gerizekalı. Gerizekalı mısın Edward? Yani mal mısın? Cevap ver bana. Evet, ben bir malım. Yani o sahne gerçekten çok saçma. Neyin tribindesin? Zaten sen vampirsin ve senin güçlü olduğunu kız zaten biliyor. Sanki beni böyle alt edebilir misin gibi. Ağacı al fırlat. Sanki benimle baş edebilir misin? Geri zekalı. Zaten kız biliyor zaten baş edemeyeceğini. Vampirsin, aptal. Aptal. Geri zekalı. Sende bundan var. Öyle. Onun dışında çok da saçma şeyler olduğunu sanmıyorum. Kitapta mesela karakterler, yani Carlisle, Esme, Rosalie, Emmett, Jasper gibi karakterlere daha çok şey yapılmış. Yani bu kitapta onlardan daha çok bahsediliyor. Çünkü kitap olduğu için detaylı anlatabilecek durumda. Ama filmde öyle bir şeyleri yok. İmkanları yok çünkü kısıtlı bir sürede yapmaları gerekiyor. Ve biz filmde şu an kimlerin gücünü biliyoruz biliyor musunuz bu aile içinde? Filmde işte Edward, Alice, çoğunlukla bunlar. Ve bir sahnede hatırladığım kadarıyla Jasper'ın gücünü görüyoruz. Edward'ın zihin okuma gücü var. İşte Alice geleceği öngörebiliyor. Jasper da duyguları kontrol edebiliyor. Duyguları kontrol edebilme özelliği var ve bunu sadece filmde bir sahnede, sadece kısacık bir replikte falan bahsediliyor. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Gerçekten başka bir şey yok. Ve bu seriyi ben 2-3 kere izlemiş biri olarak gerçekten başka bir Jasper, Carlisle, Esme, Emmett, Rosalie, bunlar hakkında çok bir şey bilmiyoruz. Rosalie hakkında az buçuk bir şeyler biliyoruz. O da Rosalie'nin geçmişteki bir sahneleri falan var. Bir kısmı ona yer veriliyor. Carlisle'la bir kısımda minnacık yer veriliyor. Diğer işte Esme ve Edward'da işte vampire dönüşme zamanlarında falan yer veriliyor. O kadar. Mesela Alice'in nasıl vampir olduğunu falan kitapta anlatıyorlar. Mesela Alice kitapta şöyle anlatılıyor. Alice nasıl vampir olduğunu bilmiyor. Vampir olmadan önceki hayatını bilmiyor ve bunun sebeplerini öğreniyor. Ama filmde asla bundan bahsedilmiyor. Ya. Kitap hakkındaki yorumum şu. Ben bu kitabı 5 üzerinden bir puan verebilecek olsam. Normalde çoğu videolarımı böyle yapmıyorum ama bu kitapta öyle bir puan veresim geldi. 5 üzerinden bir puan verebilecek olsam tabii ki de puanım 5 olur yani. Çünkü çok iyi bir kitap. Bence betimlemeleri çok sıkmıyor. Ne çok betimleme var yani böyle yeter artık sürekli betimleme, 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 iş düşünme bence yok. Çok fazla yok benim için. Bana göre yok.
Ama ne de az betimleme var yani. Üf hiç betimleme yok bu ne falan olayına da girmiyorsunuz. Çok yerinde, çok kararında bir kitap olmuş bence. Kitabımız kaç sayfaymış ona da bahsedeyim. Kitabımız 407 sayfa ama eğer bu kitabı böyle akıcı bir şekilde okursanız, benim gibi böyle ara vererek okumazsanız, yani ara vererek derken yani şundan kastım, bir süre okuyup da bir süre uzun bir süre okumaya falan şey yaparsanız yani çok bitiremezsiniz. Ama gerçekten oturup bunu böyle okursanız normal bir kitabı okur gibi, yani ne diyorum ben ya? Yani gerekli ilgiyi verirseniz kitaba hemen biter. Çok akıcı böyle diye gider yani. Su gibi akar kitap. O kadar iyi bir kitap. O kadar iyi bir kitap. Kitap. Çok iyi. Ondan sonrasında nelerden bahsedebilirim? Aha, bakayım bir. Yani kitap hakkındaki yorumlarım bunlardı yani çoğunlukla genel hatlarıyla benim yorumlarım bunlardı. Kitap gerçekten çok iyi bir kitap. Stephenie Meyer'in kalemi gerçekten güzel. Akıcı bir kitap. Betimlemeleri çok güzel. Eğer böyle fantastik mi oluyor acaba bu kitabın olayı? Yani böyle sıra dışı, olağanüstü, doğaüstü şeyleri okumayı seviyorsanız çok güzel harmanlanmış bir kitap. Yani şey gibi değil. Atıyorum işte vampirler, işte oh, gibi kitap. <laughs> Ya anlatamıyorum ama yani siz beni anlayın lütfen. Yani bazı böyle yapmacık, çok böyle sahte vampir şeyleri olur ya ama böyle değil, gerçek hayatla o kadar iyi harmanlanmış ki. Gerçek hayat ve vampirlerin hayatı çok iyi harmanlanmış, çok güzel birleştirilmiş ve bunu fark ediyorsunuz kitabı okurken zaten. Bence güzel bir kitap. Bella'nın yaşadığı, içindeki yaşadığı şeyleri görüyoruz. Bu arada kitap Bella'nın ağzından anlatılıyor. Edward'ın ağzından anlatılmıyor. Bella'nın ağzından. Hep Bella'nın ağzından. Ben böyle bir ara Edward'ın ağzından anlatılır diye bekledim ama Edward'ın ağzından anlatılmıyor. Belki ilerleyen kitaplarda Edward'ın ağzından da bir sahne verirler, bilmiyorum. Yani Bella'nın gerçekten içindeki yaşamı görüyorsunuz. Bella'nın yaşadığı şeyleri, hissettikleri şeyleri gerçekten güzel bir şekilde görüyorsunuz. Öyle yani başka ne diyebilirim bilmiyorum. Filmde bazı mesela kısımlar değişik oluyor mesela. Absürt geliyor. Absürt geliyor derken üf, çok yapmacık gibi oluyorsunuz ama kitapta öyle bir şey yok. Gerçekten kitap güzel. Tabii ben filmini izlediğim için önce karakterleri direkt filmdeki karakterler olarak şey yaptım ama filmini izlemeyen biri kendi aklında farklı karakterler oluşturabilir. Ama ben zaten filmini izlediğim için bütün karakterlerim tek tek yerine oturdu. O yüzden karakterleri canlandırırken çok bir sorun yaşamadım.
Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer kötü anlattıysam kusura bakmayın. Benim kötü anlattığıma bakmayıp bu kitabı okumaya bir şans verin. 5 üzerinden 5 veriyorum. Çok iyi bir kitap. Bayıldım. Mükemmel. Böyle okuduktan sonra, bittikten sonra bir şey oluyorsunuz. O kitabı özlüyorsunuz. O dünyayı özlüyorsunuz. Aa, keşke o dünyaya kalabilseydim falan. Kitap bittikten sonra bir şey oldu böyle kısa bir süre şey dedim. Ay okumak istiyorum dedim. Çünkü o dünya güzeldi, böyle samimi bir dünyası vardı. Hele ki Alice karakterine bayılıyorum. Zaten filmde de bayılıyordum. Kitapta daha çok bayıldım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.